Fed beklendiği gibi faizi sabit tuttu. Karar metninde eklenen halen daha enflasyonun yüksek seyrede devam etmesi görüşüne istinaden piyasada yakın bir tarihte faiz indiriminin olmayacağına dair sinyaller üretildi. Karardan sonra Amerika piyasalarında satış oldu ve günün sonuna doğru toparlanarak yatay bir şekilde kapanışını gerçekleştirdi diyerek ülkemize dönelim. Borsa İstanbul'da bilanço dönemi başladı. Dün ilk başta Garanti Bankası'nın bilançosu açıklandı. Beklentiye paralel olarak 24.972 milyon liralık net kar açıkladı. JP Morgan, BİM'in hedef fiyatını 985 liraya yükseltti. Ford Otosan %900 bedelsiz sermaye arttırımı için SPK'ya başvuruda bulundu. Yeni halka arz olan şirketlerimizden Gülermak 14 milyar liralık bir ihale kazandı. Fenerbahçe kayıtlı sermayesini 250 milyondan 1 milyar 250 milyon liraya çıkartmak için SPK'ya başvuruda bulundu. Pegasus Hava Yolları 500 milyon liralık kayıtlı sermaye tavanını 2,5 milyar liraya çıkarma kararı aldı. Altınay Savunma yeni bir müşteriyle 2,6 milyon euro artı KDV tutarında yeni bir sözleşme imzaladı. Haftanın son günlerine yaklaşıyoruz. Artık yavaş yavaş bilançoların açıklandığı ve buna göre sektörlerin şekillenmeye başlayacağı bir periyot bizleri bekliyor. Şimdiden herkese bol kazançlı bir gün ve sağlıklı